Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Gel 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 gel. Şu hayvanları besleyelim. Şimdi arkadaşlar dünkü civcivleri eve götürdüm. beş tane. Bakalım başka çıkan var mı? Eğer varsa onları da eve götüreceğiz. Diğer tavuğun da on sekizinci gün oldu. O da çıkarınca hepsini birleştireceğiz. Şimdi güzelce bunlar bir yemeğini yesinler. Yerlerine. Şu an bakalım yumurta yapan falan var mı? Buraya yapmıyorlar. Beğenmemişler burayı. Şu sahte yumurta, buna aldanmayın arkadaşlar. üç tane yapmışlar öyle. üç tane yapmışlar şu anlık. Daha da yaparlar. Köpeğimiz niye kuduruyor bizim? Sus lan! Suyunu da koyduk böyle. Hindileri salacağız. Şunlar çıkar mı buradan acaba? Çıkabilirlerse çıksınlar. Bir önüne hafiften onu yükselteyim ben, taş maş koyayım. Şimdi baba hemen geldi, hemen geldi. Geç kaldın, hemen gel. Hemen gel. Yavruları kaldı oğlum. Çıkma. Şimdi bunların yemini vereceğiz, suları var. Şunları salalım. Sende bir sıkıntı var ama Çaki, ben senden bir şey anlamadım ya. Uçun. Uç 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 uç. Uç. Yamyamları gördün mü uçtular? Şşş. Dur. Dur lan. Biraz arkadaşlar civciv yemi alalım. Civciv yemimiz de burada. Ya bu çekide bir şey var ama anlamadım. Bu hayvan niye böyle yapıyor? Eh, şu yemi de tek elle dökmek de var ya bir ölüm yani. Ama şu an az döktü, gene dökerim ben. Şunu bir verelim de hayvanlar bir şey yapsınlar. Şşt. Sıcak mısınız lan? Gelin bakayım gel. Çekiye bak, hemen geldi, yürü. Oo, bir görüyor musun bekçi? Bekçi bekçi. Şimdi ben geldim lan. Gel. Dökme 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 dökme. Çık lan.
Heh, güzelce git. Lan yürü. Tavuklara bak. Şu yem aslında ıslasam biraz ya. Ya şöyle yesinler. Buradaki diğer tüneyi de yan tarafa aldım. G S G'den oraya aldım. Bak şimdi bu tavuklar geldi buraya. Rahat bırakmıyor ya. G S G kaç tane kalmış la? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Hepsi kartları çıkmış. Maşallah diyelim. Hadi çıkalım buradan. Çıkalım buradan. Evet, şunu şuraya koyduk. G S G'de size var mı yumurta? Yoksa döverim bak sizi. Makine çalıştıracağım bir hafta sonra. Ee, silver yumurtası da gelecek. Silver takas da yapabiliriz. Bakın böyle yaptım şeyini. Aferin, yumurta yok. Böyle devam. Beceriksizler. Yumurtayı kestiler ya kaç gündür. Şansa. Vallahi billahi ya. Suyu dökmüşler. Bunları su koyacağız. Bismillah. Aha bak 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 bak, iki tane daha çıkmış. İki tane daha çıkmış. Demek ki yedi tane mi koymuşuz? Bu ne la? Bakın üç tane mi çıkmış? Ben yumurta kaç tane koydum bunun altına ya? Allah Allah. Beynim yanlışım, dur. Baksana aynı renkte, bu renkler ne böyle? Üçü de aynı. Şimdi niye böyle oldu bu? Kaç tane yumurta koydum ben? Hatırlamıyorum da. Bu üçün arkasında alacağım. Demek ki sekiz tane koymuşuz değil mi? sekiz tane aynen arkadaşlar. sekiz tane koymuşuz demek ki. Şşş, çık, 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 çık. Onları da götürelim. Şey attım arkadaşlar, karton. Bir tane oraya şey koydum, ampul koydum. Orada hayvanlar biraz kendine gelsinler, üç dört gün öyle kalsınlar. Sonra bu da tavuğumuz diye kendi yavrularını çıkardığı zaman şey yapacağım, koyacağım. Onları birleştireceğim. Çünkü o normalde mavici tavuğun yavruları. Şunlara bir su mu vereyim, yemlerini tazeleyeyim. Öyle devam edelim. Şşş, bak gene geldi buraya. Gene geldi buraya. Yürü. Şu hayvanı rahat bırak ya. Ee, arkadaşlar bir artı bir silver'lar takas da olabilir. Gel, geleceği zaman bir tane de sülün yumurtası vardı. Onu ne getirecek? Sülünü koyar mıyız? Sülünü koymak için biraz beklemesi mi lazım makinenin? yirmi sekiz günde galiba çıkartıyormuş. Onu koyarsak sekiz gün beklememiz lazım. Bunu belki o su yumurtası koymayız ya. Ufacık yumurta.
Süllü'nün ki. Bu bitmiş. Su alacağız daha. Bak. Oraya gittiği gibi çıktıkları bir olacak. Bak şimdi. Giremiyorlar. Korkuyor onlar. Arkadaşlar Çorlu'da TOKİ var. Sırf hayvanlar için oraya taşınmıyorum. Yoksa taşınmıştım şu an kaç kere var ya. Vallahi sizi bırakmak istemiyorum. O yüzden böyle takılıyoruz yani kafamıza göre. Yoksa şu an oraya gitmiştim yani. Bir düzen kurmuştum orada. Çok güzel bir yer. Tabii biraz ulaşım falan sıkıntılı da. Çünkü daha araçtan falan kalkmıyormuş oradan. Minibüsler midir, otobüs müdür nedir? Onlar. Suyumuzu böyle koyduk. Onun yemi var. Burada yem var. Kalksınlar yesinler işte. Oo. <laughs> Tava çok fena vurdu. Horozumuz azaldı bayağı ya. Tamam artık bu horoz yeterli bu ekibe he. Beyazlar zaten bir sağa uçuyor, bir sola uçuyor. Ben bunlara bir şey anlamadım. Aa orada iki tane yumurta almış ya. Beyaz tavuk gidiyor ya. Hadi be. Hiç kime diyorsun? Kime diyorsun hiç? Üç demek ki beş tane yumurta yapmışlar. O yumurta alalım mı? Aynen abi, o yumurtayı oradan bir alalım. Ah be, senin dedim elde gidecek kasaya. Ulan. Niye kasaya gidip yumurta yapmazsınız? Bak, gelen tavuk hepsi kovalıyor. <laughs> Bekçi. Pitbull köpeğimiz. Şu beş yumurtayı alalım. Başka var mı yanlarda? Ulan ne yapıyor bu tavuk? Ne, ne alaka yani? Geri git lan. Yumurta yapmıyorsun, beni sevindirdin burada. Beni heveslendirdi. Koca koca yumurtalar maşallah. Arkadaşlar amcaoğlu aradı. Kapatmak zorunda kaldım. Şöyle yumurta almaya devam edelim. Beş yumurta. Buralarda yapmışlar mı? Yok. Dugarın geç lan yumurta. Baba horozu bile kovaladı, görüyor musun? Aa, aa. Kendini öldürecek. Kalk kalk diye diye ama yumurta yok. Gidin oğlum, gidin hadi yumurta yapın be.
Evet, birkaç güne yaparlar değil mi? Öyle tahmin ediyorum. Şşş. Evet. Dağıtmayın lan yemi. Yemi dağıtları. Şu yumurtaları şöyle dizelim mi? Yürü. Yürü lan. Yürü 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 yürü. Yürü. Yürü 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 yürü. Yürü lan. Çıkın. Şu kapıyı kapatacağım. Baba Ligor nasıl bağırıyor görüyor musunuz? Hadi bizlere bir haber olsun ya. Vallahi sevdirsinler hayvanlar. Çok zarardayız. Acayip zarardayız. Şu köpeğimize de biraz mama verelim. Neredesin lan? Ha, burada ye. Burada ye. Şu tavuklar da yiyor bunu var ya. Bunun yeminden tavuklar da yiyor. Ye. Ye uyuz ye. Öyle yesin ya yavaş yavaş. Kıtır kıtır yesin. Şşş, çık oradan. Şşş. Şunları çıkarayım abi, kapıyı kapatayım bir. Tarışımız bir çuval duruyor. Ben anlamıyorum bunlar yumurta yapım yapmıyorum, hani bakıyorlar arkasına. Ben onu anlamıyorum. Anlasam bakacağım. E, ne oldu G S G? Korkarsın böyle. Şşt. Sese bak. Tamam arkadaşlar. Tavuk. Niye böyle yapıyor bu? Bugün niye böyle oldun sen? Hanginiz lan öyle? Şu kapıyı kapatayım. Oğlum yumurta yapacaksın, gidin orada yer var. Ee, ufacık tavuk bile şey o ses çıkartıyor. Hep bunların daha var herhalde. Arkadaşlar videonun artık sonuna gelelim. Biraz bekledim böyle, video tam bitirmedim. Dedim belki yumurta yapmaya gidelim çekeriz diye de yok. Aynı böyle duruyor. Neyse tamam, videonun artık sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.